Kardeşin nerede oğlum?
Ya.
Ben ayağını görüyorum. C, kardeşini buraya saklamış. Kaldır oğlum, bak ağlayacak şimdi kardeşin. Bak bak bak. Kaldır bakalım.
Anne şaka bu.
Evet, sakladın kardeşini. Niye sakladın oğlum? Niye sakladın kardeşini Kılıç Arslan?
Anne benim çarşıya şakladım şakladım şakladım.
Evet, sakladın. Hadi oyuncaklarınla oynayalım. Gelin arabalarınızı dizelim mi?
Aa, ben buna da yok ya. Yok.
Yol yapacaksın. Yol mu yapacaksın onlarla? Evet, gel bunları takabiliriz. Metehan, yol yapalım sana.
Anne bu kız. Anne bu kız.
Evet. Bunları nasıl takacağız Metehan?
Ha? Bir de şimdi burada.
Bunları nasıl takacağız? Oyunumuzu kurduk, yolumuzu.
Gel.
Kardeşine bırak, kardeşine baksın. Hadi üzerine bir tane daha araba koyalım Metehan. Hayır, kardeşe öyle yapılmaz.
Şimdi burada.
Hadi üzerine bir tane daha araba koyalım.
Aha.
Kılıç Arslan, sen de bunu sürebilirsin. Polis arabasının Noni'yi sürebilirsin sen de.
No, ni, no, ni, no. Bu no ni. Bir de siyah siyah.
Evet. O siyah araba senin. Şu mavi Noni bir ya da
Bu da benim.
Noni arabanda Kılıç Arslan'ın olsun, tamam mı? Hadi sür arabalarını anneciğim. Bak bunları kırmışsın, gördün mü?
Aha, ben dersin noni.
Metehan bak bu kırılmış, gördün mü oğlum? Bunun pili olması lazımdı. Kenarına takacaktık. Üzerinde araba sürmemiz için. Arabalarını dizebilirsin. Metehan bak şurada küçük vos vos araban var. Bunu da koyabilirsin oraya.
Aha.
Şu şekilde sürebilirsin.
Bu, bu ne büyük. Bak bu da Bu.
Evet. Bunu oynamak istemiyor musun? Tamam, bunu oynama o zaman.
Bu büyük anne. Bu, ben bundan ayamam. Ha.
Tamam, o arabanı sürelim üzerinde o zaman.